MyCryptoRadio Haber.
Elon Musk yine attığı tweetlerle bazı coinlerin kısa sürede yükselmesini sağladı. Ünlü iş adamı Floki adındaki köpeğini Twitter CEO'luk koltuğuna oturttu ve bununla ilgili espriler, tweetler attı. Musk fotoğraflarda köpeği için tarzı çok iyi, sayılarla arası iyidir ve yeni Twitter CEO'su harika yazdı. Musk'ın tweetlerinin ardından Floki %40, SHIB %7, Doge ise %8'lik yükseliş gösterdi. Bilindiği üzere Floki geliştiricileri Ocak ayında bir yakım mekanizması açıklamıştı. Bu sistem sayesinde token'ın arzı kademeli olarak düşecek. Geliştiriciler ayrıca Floki işlemlerinden alınan işlem ücretini de %0.3 oranında azaltmışlardı. ABD'nin en büyük kripto para borsası konumundaki firması Coinbase Twitter hesabından uzun ve sert bir açıklama yaparak sabit coinlerin menkul kıymet olmadıklarını ve ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu gibi regülatörlerinde dava tehdidiyle değil, diyalog yoluyla bazı regülasyonları getirmesinin doğru olacağını belirtti. Coinbase açıklamasında, öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var, sabit coinler zaten regüle edilmiştir. Paxos şirketi New York'ta bir fon firması olarak New York Finansal Hizmetler Departmanı tarafından regüle edilmiştir. USDC'de değer saklama aracı olarak ABD para aktarma yasalarına göre regüledir. Tüm bunları doğru yapmak demek, regülatörler ve endüstri arasında gerçek bir diyalog kurulmasıyla olur. Ardından da endüstri için açık ve net kurallar yaratılır. Sabit coinler gibi güvenli olan teknolojilerin ABD'de sağlayabileceği finansal erişilebilirliği, verimliliği ve yenilik vaadini bu şekilde sağlayabiliriz. En ufak bir açıklama yapılmadan ortaya atılan dava tehditleriyle değil, Coinbase her zaman olduğu gibi sabit coinler de dahil olmak üzere sektörümüzü regüle etmenin en iyi yolu konusunda regülatörler, politika yapıcılar ve kamuyla diyaloğu ön planda tutmaya devam edecektir ifadeleri yer aldı. Bitcoin yatırımcısı ve çok satan finansal okuryazarlık kitabı Zengin Baba Yoksul Baba'nın yazarı Robert Kiyosaki, zaman zaman yaptığı Bitcoin çıkışlarına bir yenisini daha ekledi. Büyük çöküşün yaklaştığını ifade eden Kiyosaki, büyük bir çöküş geliyor, depresyon mümkün, Fed milyarlarca sahte para basmak zorunda kalacak, 2025'e kadar altın 5000 dolar, gümüş 500 dolar ve Bitcoin 500 bin dolar olacak. Peki neden mi? Çünkü ABD dolarına sahte paraya olan inanç yok olacak. Tanrıların parası altın ve gümüştür. Bitcoin insanların dolarıdır. Kendinize iyi bakın dedi. Geçtiğimiz aylarda Bitcoin'in halving sonrası 149 bin dolara çıkacağı öngörüsünde bulunan Pantera Capital CEO'su Dan Morehead, kripto paraların yeni bir boğa sezonu başlangıcında olduğunu belirtti. Fed müdahaleleri ve uygulamalarının ise artık çok da önemli olmadığını söyleyen Morehead, Pantera 10 senedir Bitcoin döngülerinin içinde yer alan bir şirket, blok zinciri varlıkları bu anlamda çok fazla düşüş yaşadılar ve artık Fed'in faiz müdahalelerinden bağımsız olarak yeni boğa döngüsünün içine girdiğimizi düşünüyorum. 6 ayı sezonun ardından bu 7. boğa sezonu olacak. 2023 yılı merkezi finans tarafında güvenin yeniden inşa edildiği bir yıl olacak. Bu da fiyat yükselişlerini geri çekecektir.
Medya başlıkları Web3 ile kriptonun başarısız olduğunu belirtmek istiyor. Bunu seviyorlar ama aslında olan kötü aktörlerin piyasadan silinmeleriydi dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 84 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 13 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1111 lira, çeyrek altın 1786 lira, yarım altın 3573 lira, tam altın ise 7147 lira. Gümüşün gramı 13 lira 6 kuruş, Brent petrol 84 dolar 88 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.